Bazı gerçekler yaşarken acıdır. Yıllar sonra masala dönüşür. Bazı masallar ise masal olmayacak kadar gerçektir. Gerçeklerden kaçanlara ders olsun diye de anlatılır. Bazı hayatlar biter bitmez unutulmalı, bazı hayatlar ise tekrar tekrar yaşanmak için tekrar tekrar masal gibi anlatılmalı. Ben Armağan Çağlayan. Size anlatacaklarım var. Bazısı masal, bazısı gerçek. Uçuk kaçık masallara hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyanın delisi çokmuş. Ama bizden daha delisi yokmuş demişler ve bu masalı şöyle anlatmışlar. 2012 yılında İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda Refik Erduran'ın Açıl Kafam Açıl isimli müzikal tiyatro oyunu sahnelenir. Oyun daha önce İzmir Devlet Tiyatrosu'nda da sahnelenmiştir. Ama zaman içinde güncelliğinden de bir şey yitirmemiştir. Oyunda Abidin'in işlettiği gecekondu tipi otel it kopuk barınağıdır. Bir gün yıllardır görmediği kızı çıka gelir ve bir konuda Abidin'den yardım ister. Abidin yardım etmeyi kabul eder ama karşılığında da kızından 3 gün boyunca otelde konaklamasını ister. Böylece hem kız hem de izleyenler için çok farklı bir dünyanın kapıları ardına kadar aralanır. Otelin sakinleri arasında bir de tüccar vardır. Tüccar sürekli batıp çıkar, çevreye borçlanır ama bir şekilde de hep yeni işler yapar. Abidin tüccarı kızına şu cümleyle tanıtır. Türkiye iflas cennetidir. Ustaca batının ayağı yere gelmez. Jet Fadıl yani Mehmet Fadıl Akgündüz'ün hayatı da işte aynen bu oyundaki gibidir. Mehmet Fadıl Akgündüz 1956'da Siirt'te doğar. İlkokul ve liseyi Siirt'te okuduktan sonra üniversite için İstanbul'a gelir. 1980'de Yıldız Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünden mezun olur. Tarım Bakanlığı'na bağlı yem fabrikasında kontrol mühendisi olarak çalışır. 7. yılın sonunda da istifa eder ve arkadaşının kurduğu Akademi Bilgisayar'ın genel müdürü olur. 2 yılda Akademi Bilgisayar'da çalışır. 1989 yılı Jet Fadıl'ın hayatını değiştirecektir. İlk şirketi Jet Sürücü Kursu'nu 50 bin dolar sermaye ile kurar. Aksaray ve Bakırköy'deki iki şubeyle faaliyet göstermeye başlar. Hakkındaki ilk davada işte bu dönemlerde açılır. Sınav soru kitapçıklarının el altından piyasaya satıldığı ihbarı üzerine hakim karşısına çıkar. İlk duruşmada beraat eder. Davalar onu yıldırmaz. Jet hızıyla yeni şirketler kurar. 1990'da Jet Sigorta'yı, 1991'de de Jet Otomotiv'i açar. 1993 yılında tüm pazarlama faaliyetlerini Jetpa çatısı altında toplar. Beyaz eşya, elektronik ürünler ve araba satar. Kamuoyunun bildiği ismiyle Jet Fadıl'dır artık. O yıllarda araba almak zordur. Jetpa büyük markaların distribütörlüklerini alır Taksitle araç satar. Taksitleri ödeyenler Tofaş, Renault marka yerli araçları teslim alır. Zamanla işler büyür. Yerli araçların yanına ithal araçlar da eklenir. Jet Fadıl reklamın gücüne inanır. Ünlü isimlerle çalışarak halkın güvenini kazanır. Avantajlar dünyası Jetpa'nın isim babası Sinan Çetin'dir. İlk reklamında da dönemin ünlü oyuncusu Tarık Tarcan vardır. 1994'te ilginç bir olay yaşanır. Refah Partisi yerel seçimlerde İstanbul Belediye Başkanlığı'nı alır. Refah Partisi'ne yakınlığıyla bilinen Jet Fadıl'ın işleri açılır. Aynı yıl kontrol mühendisi olarak çalıştığı yem fabrikasının özelleştirme ihalesi açılır. En yüksek teklifi Jet Fadıl verir. Bir zamanların işçisi artık patron olmuştur. 1995 yılına gelindiğinde Jet Fadıl evsizlere ev sloganıyla inşaat işine de girer. Hayatı boyunca dev projelerle anılacak olan Jet Fadıl'ın ilk büyük projelerinden birisi Jet Kent'tir. Sinan Çetin'in yönetmen koltuğunda oturduğu reklam filmi serisinde Jet Kent'in reklam yüzü Kadir İnanır'dır. Milliyet Gazetesi'ndeki Maço Kadir kooperatife karşı başlıklı bir haberde şunlar yazılıdır. Hiçbir şeyden çekmedi Türk halkı kooperatiften çektiği kadar. Aldatıldı, dolandırıldı, yıllarca bir ev sahibi olmak için bekledi durdu. Bu sözlerin yer aldığı bir dramatizasyonla başlayan Kadir İnanırlı Jetpa reklamları da son günlerde kamuoyunda büyük ilgi görüyor. İnanır'ın 1 milyon dolar karşılığında rol oynadığı belirtilen reklam kooperatifçileri de sinirlendiriyor. O yıllarda bankalarda konut kredisi yoktur belki ama kooperatifler vardır. Kooperatifler her ay ödenen taksitler karşılığında insanları ev sahibi yapar. Fakat bir sorun vardır. Türkiye'de kontrolör başına 700 kooperatif düşmekte, her bir kooperatiften sadece bir tanesi denetlenmektedir. Yani sizin anlayacağınız kooperatiflerin 3'te 1'inde usulsüzlük vardır. Kadir İnanır'ın rol aldığı Jetkent reklamları kooperatiflerin elinde can çekişen Türk halkına ilaç gibi gelir. Projenin belirlenen tarihte bitmemesi halinde kira ödeyeceğini vaat eden Jetkent satış rekorları kırar. Jet Fadıl 1995'te yapımına başlanan Jetkent sitesi için Almanya'daki gurbetçilerden kar payı ortaklığı altında para toplar. Aynı yıl Didim'de 5 yıldızlı Kapris Gold'u alarak turizme, Intermedia'yı alarak medyaya adım atar. İşler yolundadır. En azından şimdilik. 1996 yılında hükümet değişir. Necmettin Erbakan'ın başbakan, Tansu Çiller'in başbakan yardımcısı olduğu Refah Yolu hükümeti döneminde Jet Fadıl yepyeni bir projeye girişecektir. Milli Görüşçü Refah Partisi'nin uluslararası müttefiklerinden biri olan Malezya ile ticari ilişkiler kurulur. Jetpa, Malezya'nın milli otomobili Proton'un Türkiye distribütörlüğünü alır. Böylece Türkiye'nin ilk 5x5 aracı Proton, Türk halkının beğenisine sunulur.
1998'de Jetpa Holding'i kurarak tüm şirketleri holding çatısı altında toplar. Holding'in yeni reklam yüzü bu kez Emine Ündür. Ufukta yeni projeler vardır ama aynı yıl dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz hakkında sarf ettiği Alaaddin Çakıcı ve Mesut Yılmaz ittifak içinde sözleri sebebiyle Jet Fadıl gözaltına alınır. İfadesi alındıktan sonra ise serbest bırakılır. Jet Fadıl futbola da el atar. 14 kulübe sponsor olur. Jetpa Spor Holding'in başına Tanju Çolak'ı getirir. Hedef Siirt Spor'u 1. lige çıkartmaktır. 1999 yılının başında Siirt Jetpa Spor Sergen Yalçın'ı transfer eder. Bir sonraki hedef Süper Lig'de son 3 sezonun gol kralı olan Hakan Şükür'dür. Görüşmeler yapılır, transfer gerçekleşmez belki ama Alpay Özalan ve Oktay Derelioğlu Siirt Jetpa Spor'a gelir. 2000-2001 sezonunda Siirt Jetpa Spor 1. Lig'de mücadele edecektir. Jet Fadıl 1999 yılına rüya gibi başlar. 29 Ocak'ta Abdi İpekçi Spor Salonu'nda Siirtliler Gecesi düzenlenir. Doğu hayat bulacak, Türkiye kalkınacak sloganıyla düzenlenen geceye birbirinden ünlü isimler katılır. Sanat ve siyaset dünyasının bir araya geldiği gecede Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Tansu Çiller, Fazilet Partisi Genel Başkanı Recai Kutan, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu da konuklar arasındadır. Ufukta seçimler vardır. 28 Şubat sonrası dönemde sağ partiler birlik görüntüsü çizer. Siyasilerin arasında bir isim öne çıkar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Tayyip sloganıyla alkışlandı. Daha önce okuduğu bir şiirden dolayı Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından ceza alan Erdoğan, dün gece de kendi deyimiyle şiir gibi şarkı söyledi. Erdoğan'ın "Beraber Yürüdük Biz Bu Yollarda" şarkısına tribünler de eşlik etti. Gecenin ardından Sermaye Piyasası Kurulu Jetpa Holding'i incelemeye alır. Şirketin Almanya ayağı da soruşturma altındadır. Gurbetçilerden yüksek kar payı vaadiyle para toplayan Jetpa Holding'in halktan para toplayarak fiili olarak halka arz işlemi gerçekleştirdiği tespit edilir. Üstüne bir de Jetpa Holding'in bir önceki yıl devlete vergi ödemediği ortaya çıkar. 24 Şubat'ta Fatih Altaylı'nın Teke Tek programına katılan Jet Fadıl'ın sarf ettiği "Sergen'e yaptığım yatırımla 20-25 tane milletvekili alırdım" sözleri de hakkında yeni bir soruşturma açılması için yeterlidir. Aynı programda desteklediği milletvekilleri ve belediye başkanlarını da açıklayacaktır. 2 ay sonraki seçimlerde bu 10 vekilden sadece ikisi meclise gelecektir. İyi başlayan yıl kabus gibi gitmektedir. Yeni bir atılım gereklidir.
Jet Fadıl, Osmanlı'nın kuruluşunun 700. yılında ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda İmza isimli yerli otomobili tanıtır. İmzanın tanıtım gecesi televizyonlardan canlı yayınlanır. Yerli otomobil Siirt ve Batman'a kurulacak fabrikalarda üretilecektir. Siirt'te fabrikanın temelleri de atılır. Yerli otomobili Cenevre Otomobil Fuarı'nda bile tanıtılır. Fakat hiçbir zaman üretilmez ve Jet Fadıl gurbetçilerden aldığı paraları geri ödemez. Gelen şikayetler üzerine başlatılan soruşturmada Jet Fadıl'ın yaklaşık 650 milyon mark topladığı ortaya çıkar. Kara paranın aklanmasına dair kanuna göre hakkında dolandırıcılık suçundan dava açılır. Üstüne bir de vergi kaçırdığı saptanır. Hakkındaki ihtiyati tedbir ve haciz kararları tüm mal varlığını aşar. Rüya gibi başlayan yıl kabusa döner. Jet Fadıl çareyi Türkiye'den ayrılmakta bulur. 2,5 yıl boyunca yurt dışında yaşar. Dönüş bileti 2002 seçimleri olacaktır. Memleketi Siirt'ten bağımsız milletvekili seçilen Jet Fadıl dokunulmazlık kazanır ve bir hafta sonra da Türkiye'ye döner. Ancak Yüksek Seçim Kurulu'nun Siirt seçimlerini iptal etmesi üzerine milletvekilliği düşer ve Jet Fadıl tutuklanır. 494 ila 1235 yıl arası hapis cezası istenen Jet Fadıl 4 yıl 2 ay hapis cezası alır. 1,5 yıl tutuklu kaldıktan sonra 150 bin lira kefaletle serbest bırakılır. Jet Fadıl hakkında açılan davalar nedeniyle 2006 yılının başında Beylikdüzü Jetkent 1 sitesi sakinlerinin dairelerine tedbir konulur. 928 daireli sitede 800 vatandaş şikayet dilekçelerinde tapularını alamadıklarını belirtir. Tedbir kararının kaldırılması için adliyeye üzerinde Fadılzedeler yazılı otobüslerle gelirler. İşin komiği Jet Fadıl'ın hiçbir sorumluluğu yoktur. Deyim yerinde ise holdingin içini boşaltmış, gayrimenkulleri ablasının, eniştesinin ve yeğeninin şirketi Aytepe Turizm'in üzerine geçirmiştir. 2008 yılında hakkındaki suçlamaların zaman aşımına girmesiyle dava düşer. Yeni projeler ard arda gelir. 2011'de Jet Fadıl en yeni projesini kamuoyuyla paylaşır. Caprice Gold Bayrampaşa. Reklam filminde Fatih Sultan Mehmet Han'ın fetihten önce otağını kurduğu yerde 7 yıldızlı bir saray yükseliyor sözleriyle tarih vurgusu yapılır. Projenin temel atma töreninde Jet Fadıl'a eşlik eden Cübbeli Ahmet Hoca sahneye çıkıp dua ettikten sonra buradan yer satın almak caizdir fetvasını verir. Halktan yaklaşık 1,5 milyar lira toplanır. 29 Mayıs 2012'de teslim edilmesi beklenen proje yarım kalır. Bir türlü tamamlanamaz.
2014 yılında ufukta yeni bir proje vardır. Caprice Gold Maldivler. Maldivler'de Müslümanların özel adası oluyor sloganıyla tanıtılan bu yeni proje için 170 milyon dolara yakın para topladığı iddia edilir. Yapımına hiç başlanmamış otel için sanki hizmete açılmış gibi satış yapılır. Ekim 2014'ten itibaren müşterilerin otelden yararlanabilecekleri belirtilse de bu projenin teslim tarihi de uzar. Jet Fadıl 2015 yılında Caprice Gold Bayrampaşa ve Caprice Gold Maldivler projelerinde devre mülk satışı yaptığı kişilerden para toplamasına rağmen projeleri tamamlamadığı iddiasıyla nitelikli dolandırıcılık suçundan tutuklanır. Hakkında 2443 yıla kadar hapis sistemiyle dava açılır. Savcı 349 mağdurun bulunduğunu belirterek dolandırıcılık suçunun 349 kez işlendiğini belirtir. Mahkemede Jet Fadıl kendisini şöyle savunacaktır. Neden gelirimi alamıyorum diye şikayette bulunan insanlar haklıdır. Aynı mağduriyeti şirketin kendisi de yaşamaktadır. Müşteki avukatlarının konuyu cezai zemine taşımasının hiçbir gerekçesi ve delili yoktur. Öyle olsaydı 8400 yatırımcının tamamı şikayette bulunurdu. Bu 8400 kişi içerisinde milletvekilleri, hukukçular, bankacılar, iş adamları gibi münevver insanlar da vardır. Bu kişileri kandırmak mümkün değildir. Böyle bir şey olsa bir dünya müracaat olurdu. Herkesin bir ticari gelir kaybına uğradığı açıktır. Ama bunu telafi edecek kaynağımız vardır. Jet Fadıl 22 Aralık 2015'te tutuklanıp cezaevine konur. Fakat bir şekilde bu davadan da sıyrılır. Dava devam eder. Fakat 28 Mart 2017 günü tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilir. 15 Temmuz sonrasında görülen davada hakimler sürekli değişir, süreç uzadıkça uzar. Jet Fadıl son olarak Temmuz 2021'de gündeme gelir. Jetpa Holding'den alacaklı olan on binlerce kişi arasında yer alan biri şirkete karşı iflas talepli dava açar. Bakırköy 1. Asliye Ticaret Mahkemesi şirketin iflasına karar verir. Bir devir böylece sona ermiştir. Belki de sona ermemiştir. Kim bilir? Sonuçta Türkiye iflas cennetidir. Ustaca batanın ayağı yere gelmez. Gökten 3 elma düşmüş. Birisi anlatanın başına, birisi dinleyenlerin başına, diğeri de Jet Fadıl'ın başına.